Gecelik 7560 TL.
Fena değil.
Gecelik 4200 TL.
Nasıl?
Nereye bakacağını bildiğinde kolay.
Trivago yüzlerce siteden otel fiyatlarını karşılaştırır, %50'ye kadar tasarruf etmenizi sağlar. Otel mi? Trivago.
Geldik bayiye, hızlı ol dedik. Sayıları seçtik, çekilişe girdik. Tak sonuçlandı, heyecana geldik. İkramiyelere kavuşan bizdik. 5 dakikada değişir bütün işler.
Şans oyunları tarihinde bir ilk. 5 dakikada bir yapılan çekilişle onlarca farklı ikramiye şansı sadece Milli Piyango bayilerinde.
5 dakikada değişir bütün işler.
Evde, yolda ya da tatilde. Televizyon izlemek hiç bu kadar size özel olmamıştı. Ücretsiz D-Smart Go aboneliğinizle izlemek istediklerinize televizyondan, bilgisayardan, telefondan ya da tabletten kolayca ulaşın. D-Smart kanallarındaki dizilerin diğer bölümlerini ve çok daha fazlasını geniş D-Smart Go arşivinde bulun. Ücretsiz D-Smart Go'nuzla kontrol sizde, keyif de öyle.
Size dünyamızı felakete sürükleyen bir üründen bahsedeceğim. Tütün. Tarımına yer açmak için milyonlarca ağaç katlediliyor. Ekimi için kullanılan kimyasallar toprağı ve suları zehirliyor. Sigara fabrikaları havayı solunmaz hale getiriyor. İzmaritleri, atıkları korkunç bir çevre kirliliğine yol açıyor. Sigara her yıl 8 milyon insanı öldürmekle kalmıyor, yaşam kaynaklarımızı da yok ediyor. 600 milyon ağaca, 200 bin hektar araziye, 84 milyon ton karbondioksit kirliliğine ve her yıl 22 milyar ton su israfına neden oluyor. Sigara sadece insanları zehirlemiyor, dünyamızı da zehirliyor. Buna dur diyebilirsin. Sigaragerçekleri.com.
Bir yıldız gökte kayıp giderken, ıslak bir yolda yalnız yürürken, bambaşka bir şey düşünürken aklımda
Efsane artık D-Smart Go'da.
Bugün gibi yaşıyorum hala seni, sen hep benim yanımdasın.
Dilediğiniz yerde, dilediğiniz zamanda.
Gecemdesin, çalınmasın, söylenmesin, sen benim şarkılarımsın. Geçmiş değil, bugün gibi yaşıyorum hala seni, sen hep benim yanımdasın. Gündüzümde, gecemdesin, çalınmasın, söylenmesin, sen benim şarkılarımsın.
Eşref Rüya ilk sezonun tüm bölümleriyle D-Smart Go'da.